Ben Seher Ataklı. Her pazar ve her çarşamba sizlerle bu kanalda buluşuyoruz. Kanalıma yeni gelmiş olanlar için de hoş geldiniz diyorum. Videoyu geçmeden önce abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bugün sizlerle acı bedenden özgürleşme meditasyonu yapacağız. Bu çalışma ile şimdiye kadar görmezden geldiğiniz, belki hiç fark edemediğiniz acı bedeninizi, yani diğer adıyla aslında gölge kişiliğinizi tanıyıp, kabul edip sonrasında ondan özgürleşmeyi Theta Healing tekniği ile gerçekleştireceksiniz. İstediğiniz ilişkiyi, sağlığı, bolluk ve bereketi, huzuru, mutluluğu ve daha fazlasını bu meditasyon ile gerçekleştirebilirsiniz. Bir önceki videomda acı bedenin ne olduğunu anlattım. Videonun açıklama kısmına da linkini bırakacağım. O videoyu henüz izlemediyseniz önce o videoyu izleyip sonra buradaki meditasyonu yapmalısınız. Her ne yapıyorsak farkındalıkla yapmamız gerekiyor. Acı bedenin ne olduğunu bilmeden, farkındalığına ulaşmadan yapacağınız meditasyonlar farkında olarak yaptığınız meditasyonlar kadar etkili olmayacaktır. Meditasyon öncesi ve sonrası su içmenizi tavsiye ediyorum. Yaratım ve şifanın gücünü çok daha fazla hissedeceksiniz. Meditasyona başlamadan önce size niyet cümlesini söyleyeceğim ve aynı zamanda bunu videonun açıklama kısmına da bırakacağım. Dilerseniz oradan bakarak da niyetinizi alabilir ya da şu anda benimle birlikte tekrar ederek niyet alabilirsiniz. Bu meditasyonla acı bedenimi tanıyıp ondan özgürleşmeye ve meditasyondaki hisleri, inançları, yaratımları ve şifayı sevgiyle kabul etmeye, şimdiki anda şifayı deneyimlemeye niyet ediyorum şeklinde niyet alabilirsiniz. Daha fazla meditasyon ve bilgilere de Yolculuğun Seher Vakti kanalımdan ulaşabilirsiniz. Şimdi meditasyona geçiyoruz. Omurgan dik olacak şekilde oturabilir ya da rahat bir şekilde uzanabilirsin. Yavaşça gözlerini kapatıyorsun. Burundan yavaş ve derin bir nefes al. Karnının bu hava ile şiştiğini gör. Şimdi yavaşça nefesini ağızdan ver. Bunu üç kere tekrar et. Rahatladığını, tüm kaslarının gevşemeye başladığını hisset.
Şimdi dünyanın merkezinden tertemiz enerjinin ayaklarının altından girdiğini ve yavaş yavaş tüm bedeninde ilerlediğini hisset. Başının üstüne kadar bu enerji çıksın. Başının üstünde bir ışık topu olduğunu gör. Şimdi bu ışık topunun içindesin. Bu ışık topunun içinde güvenle yükselmeye başlıyorsun. Bulunduğun binayı geç. Yükselmeye devam et. Dünyanın ışıklarını geç. Galaksinin ışıklarını, evrenin ışıklarını geç. Parlak, bembeyaz ışıklar içinde yükseliyorsun. Şimdi altın renkli ışıkları görüyorsun. Bu altın renkli ışıkları da geçip yükselmeye devam et. İleride jölemsi kıvamında bir katman var. Gökkuşağı gibi rengarenk. Şimdi bu katmandan geç. Geçerken renklerin nasıl da değiştiğini gör. Yükselmeye devam ediyorsun. İleride bir pencere göreceksin. Bu pencereden çıkan incimsi, beyaz, parlak ışığı gör. Ona doğru ilerlemeye devam et. Şimdi bu pencereden gir. Bu parlak ışığın içinde yükselmeye devam et. İçinde olduğun ışık balonu yavaş yavaş kayboluyor. Ve sen bu ışıkla bir ve bütün oluyorsun. Burası Yaradan'ın koşulsuz sevgi enerjisinin olduğu yedinci varoluş seviyesidir. Yaradan'ın seni her halinle sevdiğini, kabul ettiğini ve onayladığını her bir zerrende hisset. Burası tüm dileklerin gerçekleşmesinin ve şifalanmanın Yaradan'ın koşulsuz sevgisiyle mümkün olduğu yer. Ve sen tam şu anda buradasın.
Şimdi hayatınızı istediğiniz gibi yaşamanıza engel olan, hiç yeri ve zamanı değilken güçlü bir şekilde sürekli hissettiğiniz olumsuz duygunuzu hatırlayın. Bu acı bedeninizin uyandığı ve aktifleştiği anlarda ortaya çıkan duygudur. Ve bu duyguyu şu anda fark edin. Bu duygunuz korku mu, endişe mi, kaygı mı, mutsuzluk mu, başarısızlık mı, belki bambaşka bir duygu. Bu duygunun hangi konuyla ilgili olduğuna da bakın. İlişkiler mi, aile mi, arkadaşlar mı, kendiniz mi? Belki bambaşka bir konu. Benim acım, benim travmam, benim üzüntüm dediğiniz her ne varsa bunların hepsini hissetmek için kendinize izin verin. Tüm bunların sizin geçmişinize ait olduğunu hissedin ve kabul edin. Geçmişteki hangi anı size hatırlatıyor? Acı bedeniniz bu andaki hangi duygunuzu tekrar yaşamanız için sizin zihninize olumsuz düşünceleri gönderiyor? Bu düşüncelerin de bir enerji formu olduğunu hatırlayın ve sadece izleyin. Bu düşünceleri yok etmeye çalışmayın. Sadece akıp gitmelerine izin verin. Şu anda kendi geçmişinizin gözlemcisi olduğunuzu hatırlayın. Şimdi tüm farkındalığınızı bedeninize yönlendirin ve bedeninizi baştan aşağıya tarayın. Bu geçmişteki duygunuzu bedeninizin tam olarak neresinde yoğun hissediyorsunuz?
Gerginlik, ağrı ya da sıkışma olarak da hissedebilirsiniz. Acı bedenden özgürleşmeye direnç gösteren şey bedeninizde tam olarak nerede duruyor? Bakın. Artık buradaki enerjiyi serbest bırakmaya hazır mısınız? Yoksa bu olaya, bu duyguya tutunmaya ve sürekli hatırlamaya isteğiniz devam ediyor mu? Hazır olana kadar oradaki enerjiyi izlemeye devam edin. Dilerseniz hazır olana kadar videoyu durdurun ve hazır olduğunuzda kaldığınız yerden devam edin. Artık hazırım diyorsan, bedeninde bu enerji hangi bölgedeyse şimdi o enerjiyi oradan nazikçe aldığını ve kaynağın şifalandırıcı ışığına yukarı doğru gönderdiğini imgele ve kaybolana kadar yükselişini izle. Bu esnada derin nefesler alıp verebilirsin. Şimdi boşalan bu alana söyleyeceklerime evet dediğinizde yüklemeler yapılacaktır.
Acı bedenimin oluşmasına ve beslenmesine bilinçli ya da bilinçsiz olarak sebep olduğum her ne varsa sorumluluğumu kabul ediyorum. Şimdi, şu anda bütün bunların yaratımlarını iptal ediyorum. Acı bedene tutunmama ve onu beslememe sebep olan bilinçsizce verdiğim sözleri, yeminleri ve yaptığım tüm sözleşmeleri de tüm seviyelerde iptal ediyorum. Atalarıma bağlılığımı ispatlamak için onların acılarını üstüme alma zorunluluğundan ve programlarından şu anda kendimi tüm seviyelerde özgürleştiriyorum. Atalarımdan miras aldığım ve bilinçsizce kendi kimliğim haline getirdiğim acı, üzüntü, öfke, nefret, intikam programlarından da artık özgürüm. Artık çaresiz hissetmeden nasıl yaşanır biliyorum. Hayatımın bu kısmını tamamladığımı anlıyorum. Kendimi nasıl anlayacağımı biliyorum. Bilinçli zihnimin bilinçaltımı yönetmesine nasıl izin vereceğimi biliyorum. Her seviyede geçmişimi, şimdiki zamanı ve geleceğimi yeniden düzenlemenin güvenli olduğunu biliyorum ve artık ilerlemeye hazırım. Hayatımda nasıl ilerleyeceğimi biliyorum. Önemli ve değerli olduğumu biliyorum. Kendimi nasıl seveceğimi biliyorum ve kendimi seviyorum. Sevgi enerjisiyle şifalanmamın ve karanlık tarafımın aydınlanmasının hissini biliyorum. Artık karanlıkta kalma zorunluluklarımdan özgürüm. Kendimi tamamen kabul etmeye izinliyim. Günlük hayatımı neşe, mutluluk, huzur içinde yaşamayı biliyorum. Dünyanın mükemmel uyum ve dengede olmasının hissini biliyorum. Şimdi burundan derin bir nefes al. Yavaşça nefesini ver. Şimdi tüm bu hisleri, tüm bu şifayı hisset. Her bir zerrende, bedeninin her bir parçasında hisset.
Geçmişteki senle şimdiki sen arasındaki farkı bilmek ister misin? Yaradan'ın koşulsuz sevgisinin tüm yaşam alanlarına, tüm hücrelerine, bedenine, tüm seviye ve boyutlarda yüklenmesine izin verir misin? Şimdi yavaş yavaş bu ana geri gel. Bedenini hissetmeye başla. Kendini hazır hissettiğinde yavaşça gözlerini açabilirsin.